Bugün yeni gelen karakterimiz olan Pierce'i deniyoruz. Öncelikle savaş topundan başlayalım. Çok da bir zamanım yok. Bu arada ben bu karakteri yani video çekmeyeli uzun bir zaman oldu. Biraz özür dilerim. Bu karakter gayet güçlü.
Where crime swims, I dive in.
Yani efsanevi olabilir. Ben bayağı sevdim. Şimdi siz de göreceksiniz. Yani değişik bir karakter bence.
Breakfast.
Çünkü kovanı alınca adamlar duvarların içinden geçebilen bir şey atıyorsun. Ve bu da bayağı bir hasar veriyor. Bu yüzden çok güçlü. Ultisi bayağı bir şey iyi.
I smell sunscreen. Bad choice.
Bakın.
Run, but you can't hide.
İlla birini öldürmesi gerek gibi. Oh. Aldı ya, aldı aldı. Biraz ödümü kopardı. Savaş topunda çok iyi. Sanki bir şey çıkacakmış gibi de.
Oh yeah, call the cleanup.
Bu aksesuar bundan çok daha iyi. O yüzden bunu kullanıyorum. Bir de bunu deneyelim. Ben söyleyeyim, bir tane kova bırakıyor. Sadece. Yani biz yüzmeci de son mermiyi yavaşlatıyor.
The more I With floaties of justice.
Bir de her kovan toplandığında kısa bir hareket hızı artış kazanır diyor. Bence bu daha iyi. Hareket hızını ne yapayım? Zaten karakter yeterince hızlı almış. Karakterin esas gücü ultisinde ve son mermisinde. Çünkü acayip çok hasar vermesini bırak, ultisi o hasarı 5 kere falan atıyor.
Justice is
Öyle. O yüzden çok güçlü. Oyuna galiba yeni eklendi yani. Ya da eklenecek. Bilmiyorum ama şu an eklenmiş olması gerek.
Step into a world of trouble.
<coughs> Yakın bir zamanda Clover'cik videosu gelecek. O zamanki videoya kadar karakter videosu olmayacak maalesef. Ama bu çok mükemmel. Oynaması da eğlenceli. Güzel. Şimdi bunu basit açmaya milyonlar atladım. Çünkü videonun başında dediğim gibi çok zamanım yok. Burada ben bu maçları ne kadar hızlı kazandım az önce. Daha yeni 3 dakika oldu.
Step aside.
Niye açabilirim? Böyle bir sürü açabilirim. Sonra Mavi taşlı oluyor.
No, looks like I'm off
Orada ben ama bu malların hiç mi oğlum ya? Allah'ım. 3 v 1.
Hey, let's keep it above waterline.
3 v 1.
Guess I'm a
Her zaman
Step aside. Step into a world of trouble.
bu adamların seviyem çok güçlü olmalı. 55
One day away from retirement.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Ah.
Step aside.
Ya ben mi yapacağım her şeyi illa? Gördüğünüz üzere şimdi ben öldürdüm.
So much paper.
Oğlum koruyun beni, koruyun. Mallar. Koruyacaksınız ki yenelim. Eee yani. Ben sen ışınlanacağın zamanı. Neyse neyse. Lan bu mallar yüzünden.
Oh, please follow this.
Hadi be. Batacağız böyle.
I smell sunscreen and justice. You
Tanımıyorum. Tanımıyorum yani. Bana ver, ben atayım ya. Belki bu iyidir.
No, looks like I'm off
Oğlum bana ver topu.
Step aside. Step into a world of trouble.
Gerizekalı.
Hey, let's keep it above waterline. Oh, please follow this.
Ya ne yapıyorsun? Neyse zaten bu maç gitti. Uğraşmasam da olur.
I defeat.
Aynen. Adamlar iğrenç oynar. Zaten baktığında çok güçlü değil bu karakter. Canı çok fazla olmadığından. Hayır.
So pierce.
Tamam iyi, 460. Mükemmel. Mükemmel abi. Yani bunu hatırlayıp çektiğimde saat 1 oldu.
Justice is
Oha, mega kutu darlıyor ve karşı takımda kostümlü benim karakterim var. Adını tam olarak bilmiyorum da. Yani. <laughs> Zar zor söylüyor. Bu ne oğlum ya? Bunda çok da mükemmel değil. Ama karakter yani kötü de değil.
Right in the face.
Mesela Gigi gibi, Gigi veya Gigi gibi rezalet değil. Ama O yüzden
Hey, let's keep it
bir şeyler yapabiliyor.
This is all washed up.
<coughs> Hadi be oğlum. Darlisin, yapabilirsin. Oğlum benim Darli 1060 net. Yani bayağı bir kupa. Ben Darli babasıyım, bilen bilir.
No, you're
Oo, tutturmayı başardı.
Tagged and bagged.
Oğlum ne oldu? Ne oldu? Vuramadım lan diye. Kardeşim hadi be. Arkadan vurayım.
Case closed. Casket open.
Ya. Aslında karakter knockout'ta çok iyi değil.
Looks like crime's out of business.
Ya da iyi. Yani çünkü çok canı yok. İyi sebebi de uzaktan bayağı bir hasar verebiliyor.
Don't make me shoot you. Looks like crime's out of business.
Orası çok iyi. Ben orayı seviyorum işte. Bu turu alırız.
No monkeying around over here.
Dediğim an onu aldık. Mükemmel.
Justice
Şimdi kalenderimizi alıyoruz. Ve ödül avına geçiyoruz. Bundan sonra şey yapacağım. Şeyi deneyeceğiz. Sıcak bölgede ondan sonra bitecek. Yani büyük ihtimal videoyu kapatıp bugün yapacağım, sonraki videoya geçerim.
Freeze, dirtbag.
Merak etmeyin, sizi bırakmayacağım. Yalnız olmayacaksınız. YouTube'da dolaşırsanız videolarımı izleyebileceksiniz. En azından yeni videolarımı.
You win this round. Step aside or step into a world of trouble.
Sizi bırakmayacağım. Yeni video. Şu an video çekmekle meşgulüm. Birkaç gündür. Daha bugün başladım. Birkaç gündür video çekmiyorum yine. Daha doğru. Bu videodan sonra Minecraft olacak. Tekrar söyleyeyim. Minecraft sevenler veya sevmeyenler, izlemek isteyenler o videoya gelebilir. Çünkü Minecraft en çok oynanan video.
This is the report. Justice makes a splash.
Bu ne abi? Çatapat. Gel.
Bullets for breakfast.
Allah. Denize böyle şey burnunuza tuzlu su kaçar ya. Şu an ben onun gibi hissediyorum. Öyle hissediyorum, öyle diyeyim.
Justice.
Aman. Oo.
One away from retirement.
Vay lan. Ve bunlar can veriyor ya.
Control. Locked and loaded.
Ölümsüz oluyor.
Ona oynuyorum ben o yüzden. Her dakika canını yenileyerek oynuyorum. Öyle. Tamam, ölürsün oğlum, uğraşma. Bu da buradan gelmem imkansız değil dermişim. İmkansız değil dermişim.
Above waterline.
Evet. Öldüm lan o ya.
Justice never misses.
Oha! Ne yaptım oğlum ben? Mavi yıldızı kazandık son saniye. İnanılmaz gıcık olmuştur adamlar şimdi. <laughs> Bu sezon bana çok iyi şeyler çıkıyor. Bana 99 taşlık olan Noel Baba Stu'yu bedavaya verdi. Çok iyi. Son oyunu sıcak verdi. Merak etmeyin. Bitiyor. Dediğim gibi sonraki videoda görüşeceğiz tekrardan.
Where crime swims, I dive in.
Bir tane dünya var. Tamam mı? O kadar iyi ki.
No, you're swimming in trouble.
Yaratıcı. Bunu başta tarla diye kurmuştum başta da sonra yapılar yapmaya yaptırdım.
Who's cleaned up?
De bence bu çok daha iyi oldu. Çünkü
Justice is foolproof.
bir 20 tane orada şeyim var. Yapı.
Right in the dark. Guess I'm all washed.
Yakaladım da Edgar yapacağım.
Crime swims, I dive in.
Udu, udu. Mükemmel ya.
Crime got a
Mükemmel. Çok hoşuma gitti.
Meet your crime. I was one day away.
O da geldi lan buraya. Leo. Allah.
With police tape.
Oh, boom. Kahraman kupa. Şöyle benziyor. Ulti, ulti ya. Ulti ya. Ulti. Senin yapacağım.
Mercy's on vacation.
Neyse.
I'm taking over.
Hadi ya sen ya. Ulti at. Helal. Şöyle görünmeden şurada karşıya geçeyim.
You're swimming in trouble.
Oğlum. Bu ne, ben de adam öldürüyorum.
One day away from retirement.
Görünmez görünmez oynuyor. Bu ne biçim şey ya? Tövbe tövbe. Bu arada boya saçın en kötü yanı bir dış etkinlikle beraber topların güçlenmesi oldu bence.
Crime doesn't blossom my watch. I was one day away from retirement.
İki topla savaşıyor. Oğlum. Şansıma tüküreyim, bu ne? Neyse. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.